Hepinize merhaba. Mesut Özil'in yine Türkiye'ye gelebileceği haberlerine tanık oluyoruz. Elbette ki Türkiye onun bir destinasyonu olabilir ama şu anda değil. Zaten Arsenal'la bir yıllık sözleşmesi var. En zor olan şey ise Mesut Özil'in maaşını karşılayabilmek. Mesut Özil yedi milyon pound'dan fazla para kazanıyor İngiltere'de, Londra'da ve iki bin yirmi bir yılına kadar Arsenal'la sözleşmesi var. Ama buna rağmen oradan ayrılabileceği, çünkü mutlu günler yaşamadığından bahsediliyor. Elbette ki birincisine katılmak mümkün çünkü mutlu günler yaşamıyor Mesut Özil. Çok fazla oynayamıyor. Önce Unai Emery ile e, anlaşmazlık yaşadı ve on birdeki yerini kaybetti. İspanyol teknik direktör görevden alındıktan sonra Arteta onunla ilgili iyi düşüncelere sahip olduğunu söyledi ancak çok fazla oynatmadı, ona şans vermedi. Dolayısıyla çok fazla oynamadığı yerde kalma niyetinde değil ama iyi bir sözleşmesi var. Koşulları çok iyi çünkü Real Madrid'in oyuncusu, yani dünyanın en büyük takımının oyuncusu olarak Arsenal'a gelmişti. Dolayısıyla yaptığı bu iyi sözleşmeden feragat edip gitmeyi arzu etmiyor şu anda. Benim gördüğüm bu. Zaten avukatı ve temsilcisi de aynı şeyleri söylüyor. Dolayısıyla onun bir sene daha Arsenal'da şansını deneyeceğini, en azından sezon başını Arsenal'da yapacağını söyleyebiliriz. Fakat sonrasında ne olur? Sonrasında yeni takımı Türkiye'de olabilir mi? Çocukluğundan beri Fenerbahçe'ye sempatiyle baktığını biliyoruz. Fenerbahçe taraftarı da ona sosyal medyadan pek çok mesaj gönderiyor. Olabilir ancak bu sene şu an itibariyle olmasının mümkün olmadığını düşünüyorum. Önümüzdeki sene onun maaş yükünü karşılayabilecek bir sponsorluk anlaşması yaparsa Fenerbahçe bu transfer olabilir. E, bu sene mümkün mü? Sponsorluk anlaşmalarıyla karşılamak, işte Vedat Muriqi gibi, belki kaleci Altay gibi önemli oyuncuların satışıyla bu transferi gerçekleştirebilmek mümkün mü? Bunlara rağmen ben zor olduğu kanaatindeyim. Pek çok haber çıkıyor. Bu haberler elbette ki bir bilgi temelinde oluşturuluyor ama e, sorgulamak gerekir ve teyide muhtaç bir şey. Bu sene sözleşmesi bir yıl daha varken ayrılacak olduğu yönündeki iddiaları sorgulamak gerekiyor. Bunlar sorguya muhtaç. Katar, Amerika Birleşik Devletleri, doğup büyüdüğü ülke Almanya, belki İtalya, bilmiyorum. Onun için yeni bir destinasyon olabilir mi? Çin olabilir. Bütün bunlar söz konusu ama ben bir sene sonra bunları değerlendireceği kanaatindeyim Mesut Özil'in. Bir diğer konu yine Fenerbahçe'nin transfer gündemine gelen bir oyuncu. Portekizli oyuncu Rony Lopes çok fazla forma şansı bulamadı Sevilla'da. İyi paraya transfer etmişti Sevilla onu geçtiğimiz Ağustos ayında, yani iki bin on dokuzun Ağustos ayında yirmi beş milyon euro ödemişti Monaco'ya. Bu oyuncunun e, çok fazla forma şansı bulamamasından dolayı Sevilla'dan ayrılma olasılığı olduğundan bahsediliyor. Bu doğru. E, eğer daha iyi bir seçenek varsa onun için ayrılmayı düşünüyor. E, ve e, bir başka takıma gidebilir ama bütün haklarıyla gidebilir mi? iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi var. E, Portekizli orta saha oyuncusunun sağ tarafta oynuyor ama forvet olarak da oynayabiliyor. Gole dönük bir oyuncu. Bence Fransa macerası Monaco öncesindeki e, oynadığı takımlar Fransa Lig birde gayet iyiydi, başarılıydı.
E, bütün haklarıyla ayrılması zor gözüküyor. Çünkü onun maaş yükünü ve elbette ki transfer bedelini karşılayabilmek mümkün değil. Ama Fenerbahçe'nin gündemine aldığı ve seçeneklerden bir tanesi olarak düşündüğü oyunculardan bir tanesi. Nitekim Arsenal altyapısına sahip ve şu anda P A O K'ta oynayan Akpom da öyle. Yani Akpom da bahsettiğimiz Rony Lopes de Portekizli orta saha oyuncusu da Fenerbahçe'nin düşündüğü isimlerden bir tanesi. Eğer Sevilla onu bir sene kiralık olarak vermeye rıza gösteriyorsa Fenerbahçe bu transferi, bu transfer için bir müzakereye başlayabilir. Ama şu anda bir müzakere olduğundan bahsedemeyiz. Sadece Fenerbahçe'ye önerilen bir isim ve Fenerbahçe'nin üzerinde düşündüğü, e, kiralık çıkma koşullarını zorladığı bir isim olarak değerlendirebiliriz Portekizli futbolcu Rony Lopes'i. Geçiyoruz Galatasaray'a. Galatasaray'da kaptan Selçuk İnan futbola devam edecek mi, bırakacak mı? Doğup büyüdüğü yer olan Hatay'a, Hatayspor Süper Lig'e çıktı. Bir kez daha onları tebrik ediyoruz. Hatay'a gelebilir mi, transfer olabilir mi? Bütün bunlar olasılık dahilinde gözükürken bugün Mehmet Altıparmak'ta Hatayspor'un teknik direktörü Radyospor'da yaptığımız programda şu gerçeği öğrendik. Kendisi birebir Selçuk İnan'la konuştu. Zaten birlikte futbolda oynadılar. Yani Mehmet Altıparmak'ın son dönemi Selçuk İnan'ın A takıma çıktığı dönemlere denk geliyor. Birlikte kısa bir süre futbol oynadılar ve iyi ilişkilere sahipler. Selçuk İnan'la net bir biçimde konuşmuş Mehmet Altıparmak ve Selçuk şunu söylüyor. Benim ilk planda düşüncem bir sezon daha futbol oynamak ve bunu Galatasaray'da yapmak. Ama Galatasaray'da futbol oynamam mümkün değilse teknik heyetle, yönetimle bunu görüşeceğiz. Onlar buna sıcak bakmıyorsa futbolu bırakabilirim ve Galatasaray'da devam ederim, yine antrenör olarak devam ederim. Yani her halükarda Selçuk İnan Galatasaray'da devam etmek istiyor ama birinci arzusu futbolcu olarak bir sezon daha oynamak istiyor. Bunu uygun görmezse yönetim ve teknik heyet bu defa aktif futbol yaşantısına nokta koyarak Galatasaray'da teknik heyete katılabilir, yardımcı antrenör olabilir. Selçuk İnan'la ilgili gerçek bu. Yani bir başka takıma gidip futbol oynayıp bir başka takımda futbolu bırakma niyeti yok, olursa bu Galatasaray'da olsun diyor Selçuk İnan. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.